Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir PUBG'ye meydan okuyorum videosuyla karşınızdayım. PUBG oynuyoruz. Arkadaşlar destek vermiyorsunuz. Ben de üzülüyorum destek vermeyince. Biraz destek verin. Kötü oynamam da olabilir bunun sebeplerinden biri ama yavaş yavaş öğreneceğim. Kimse ilk başladığında iyi olmaz ki arkadaşlar. Yavaş yavaş öğreneceğim işte. Şöyle gireyim. Nerede? Gördüm lan. Öldüm. İlk ölen ben oldum ya. Yalnız bari ilk ölen olmasaydım iyiydi. Şurada. Oo. Öldürdü. Bombayı da kötü yere attım ya. Çok iyi oynuyorlar arkadaşlar önümüzdekiler. Pro gamerlar. Hop. Geçtiler o tarafa. O tarafa. Arkadan vurdu ya. Ya sinirleniyorum. Sen kimsin abi? Gel. Gel lan. Hadi. Arkalasam nasıl olur arkadaşlar? Bildiğin şöyle katayım. Ha, arkalayacağım. Şuradan. Yine beni arkaladı ya. Sen kimsin abi? Lan bir adam bile öldüremedim mi ben şu ana kadar? Ayıp yemin ediyorum ya. Video çekiyoruz burada. Yani. Al. Arkadaşlar çıkacaklar, ben bunları tanıyorum buralarda. Mermi atıyorum ki bilsinler ben buradayım. Gel lan. Bilmiyorum sanki oradasın. İyi değil ya. Gördüm.
P90 alayım. Bomba. Ya şerefsiz. Ulan. Neyle vur? Ha, akıllı ol. Böyle gönderirler yerinden adamı. Lan bir gel lan ha. Ne yapacaksın çok merak ediyorum. Siz tarafa geçip onlar tarafa geçip arkadaşlar arkadan dolanacağım yani. En azından öyle.
The red team is heading to a perfect win.
Be careful. You're losing the game.
Killing spree for the red team.
Ya bir doğulan gibi saldırmayın ya. <coughs> Aha burada. Böyle öldürürler de uzaktan öldürmeseler beni. Erkek değilsin lan sen. Seni öldüreceğim oğlum.
Red team victory.
Sen kaşındın. Lan bir vururdum seni ama. Kaybettik ya senin yüzünden. Arkadaşlar iyi oynuyorlardı yani, kötü oynamıyorlardı. Kazansam iyi olur. Arkadaşlar PUBG oynayamama yaşıma ne diyorsunuz? Siz bu kadar kötü oynayabilir misiniz lan? Oynayamazsınız. O zaman saygı duyacaksınız. <coughs> Hastayım bu arada. Ortalama bir takım bizim takım. Karşıdaki takım da o kadar ortalama ama onların ortalaması bizim en üstümüzden bile daha iyi. Lan oyun başladı mı ya? Ha, başlamamış. Gelin lan. Hepinizi öldüreceğim oğlum şerefsizler.
Let's go.
Hop. İlk ölmeyeyim be, sağ sol taraftan gelirler onlar.
The blue team has scored for the first time.
Gördüm. Öldüremedim arkadaşlar. Ya sen ne pis bir adamsın ya. Al. Ya bek. Bir git ya. Al. Şerefsiz. P90 alayım. Mermilerini de alıp kaçalım. Lazer de var. Lazer takabilir miyim? Ha. Bunu lazerini taksam neyse ya. Güzel. Lan bu çok güzel. Uzaktaki birini görürsem var ya. Lan bu neymiş? Abi silaha bak. Daha doğrusu dürbüne bak yani.
The blue team is in the lead.
Buradan adam çıkarsa var ya, o kadar hızlı tararım ki. Çık lan. Çıkmazsın böyle akıllı. Çıkın oğlum. Merak etmeyin lan, acıtmayacak. Yarım saattir adam çıkmıyor karşıma. Çıksa da. <coughs> Allah'ım. Çıksanız lan. Size de kaybetmek istemediğim için savaş. Yakından da savaşamıyorum.
O benim lan, ona dokunmayın. Ben canını azalttım onu. Ya dokunma. Of 3 numara of. Gel lan.
Red team doesn't have a lot of time left.
Great. You're about to win.
Lan piç. Ya bir git Allah aşkına ya. P90'ı mermi alayım. Şimdi bitti işiniz oğlum. Siz lazerli.
Killing spree for the blue team.
Biz kazanıyoruz değil mi? 5 adam öldürdüm. Videolarımdaki en fazla adam öldürdüğüm video olabilir bu arada. Böyle lan akıllı olacaksınız oğlum. Uzaktan şöyle saplalar. Arkadaşlar silahlarım çok kötü ya. Silahların nereden düzenlendiğini de bilmiyorum ya. Silahım varsa bile bilmiyorum. P90'ım benim var mıymış ya? P90 alayım abi, bu ne? Buna ne yapıyorum P90 ya. <coughs> Ben de diyorum ki arkadaşlar yok benim P90'ım falan. Şimdi ben bunlara biliyor musunuz neler yaparım, neler yaparım, neler. Bir dakika, lazersiz P90 değil değil mi? Aha. Arkadaşlar ben bununla neler yapacağım şimdi. Lan işiniz bitti oğlum. Hop.
Team match. Let's go.
Ha, ben bekliyorum arkadaşlar. Adam öldüreceğim burada. İlla ki bu taraftan geleceksiniz. Hatta bir bomba atayım, yerim belli olsun.
First point for the red team.
Enemy down. Reloading.
Mermim olsun arkadaşlar.
Lan arkadan gelme işte. Gel lan. Ha. Ne yapacaksın? Nanay. Gel hadi. Uzaktan arkadaşlar, uzaktan uzaktan hallediyorum. Bir nefes al oğlum. Ha. Ben nefes alırım. Size nefes bile aldırmayacağım. Hop. Gelmeseler bu taraftan kimse korusa benim var ya. Neler yaparım neler. Ya ben buldum ya işimi. Ben uzaktan uzaktan. Kaç? 4 kişiydi şimdiden. <coughs> Maç sonunda 4 kişini en fazla yapmıştım var. 5 kişi. Ben hallederim arkadaşlar ya. Bana niye söylemiyorsunuz ya arkadaşlar? Sizin suçunuz bak. Ayıp değil mi arkadaşlar? Arkadaşların anlık düşünce. Tabii efendim. Uzaktan öldürürsün tabii efendi. Buraya koymuşumdur şimdi tabii efendim. Falan editte yaparım onu. Sen burada mısın? Ya bu tarafta mı savaş çıkıyor? Gelsinler. Abi adam yok. Adam uzaktan çıktığı anda öldürüyorum. Ama aha gördüm. İşim bitti lan. İşin bitti lan torba. Taraftarlar benimle. Arada öldürecek seni ya. Geri zekalı. Aha. Şimdi oradan adam öldürüp gelecek o taraftan. Gel lan ha. Çıksanıza korkaklar. Karşımdaki gibiler anlamaz. Güzelime aşık olanlar.
Yani korkaklar. Korkak korkak dedim, adam yarım saat bekleyip bekleyip öldürdü. Gel lan. Yer değiştirmekle gözümü diktim bu tarafa. Ya bir gidin ya oğlum, bir zıplayayım. Kim nerede? Bir görelim. Aa! Orada birisini gördüm o taraftan. Bir dakika, ben buradan onu indirir miyim?
Killing spree for the red team.
Bir dakika, hepsi bir taraftan saldırmayacak ya.
Cover me.
Kendi takım arkadaşlarımı sıkan ben. <coughs>
The blue team doesn't have a lot of time left.
Lan onlar niye bizden fazla?
You're losing the game.
Çünkü arkadaşlar çıkmıyorlar ya. Ayıp değil mi ya? Çık.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ya öldüm.
Red team victory.
Arkadaşlar 5 adamı öldürdüm de az adam çıkıyorlar ya. Korkaklar yani. Yoksa var ya bunları. Ne bileyim. Bay bay arkadaşlar. Sağ olun. Yeni kazanamadan video bitiyor.